Herkese merhaba. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tane ekip ligimiz, yani Almanya Ligi hakkında konuşacağız. Hemen şuradan bir slotumuza bakalım. Evet, lig şampiyonumuz Borussia Dortmund Ramazan abi. Kupa galibi ise Borussia Mönchengladbach Kadir kardeşimiz. İki menajeri de tebrik ediyor ve kutluyoruz. Hemen buradan genel bir lig tablosu diyorum. Gördüğünüz gibi Borussia Dortmund 69 puanla şampiyonluğu elde etti. İkinci sırada Augsburg 66 puanla. Üçüncü sırada biz varız Hertha Berlin 64 puanda. Ve dördüncü sırada Semi abi yönetimindeki Werder Bremen 63 puanla kendine yer bulmuş ve bu 4 menajer Şampiyonlar Kupası'na gitmeye hak kazandı. Hemen böyle bir genel lig tablosuna da bakalım. 5. sırada Serkan kardeşimiz var. 6. sırada Yusuf abi. 7. sırada Anıl kardeşimiz. Bu şekilde giden bir sıralama. Gördüğünüz gibi puanlar gayet birbirine yakın. Zorlu, zorlu, keyifli, güzel bir ekip ligi oldu bizim için. Çok fazla şey öğrendik. Taktiksel anlamda ve strateji anlamında güzel geçti bizim için. Buradan bir kadro değerine bakalım. Evet, ilk sırada Borussia Dortmund 1.881 milyon ile yine zirvede yer almış. İkinci sırada aynı şekilde onu takip eden Wolfsburg 1.616 milyon. Üçüncü sırada Werder Bremen, 4 Stuttgart, 5 Freiburg diye gidiyor. Lig tablosu nasıl birbirine yakınsa kadro değerleri de aslında birbirine yakın diyebiliriz. Gördüğünüz gibi tüm menajerler aktif olarak oynadılar oyunu. Ben biraz geride kaldım ama bunu önceki videomda belirtmiştim. Hem transfer etkinliği olsun hem de bazı olaylar yüzünden çok fazla bakamadım. Neyse biz asıl konumuza geçelim. Güncel oyuncu istatistiklerine bakalım. Gördüğünüz gibi ilk sırada Vinicius Junior Hertha Berlin takımında, yani benim takımımda 29 maça çıkmış. 19 gol ve 4 asistlik bir katkı sağlayarak 23 gole doğrudan etki etmiş. Gayet güzel bir istatistik. Zaten Vinicius Junior'ı ben tüm ekip liglerinde olsun, savaş liglerinde olsun veya kendi oynadığım bireysel liglerde olsun almaya gayret ediyorum. Çünkü hiçbir zaman beni yanıltmadı. İkinci sırada aynı skor katkısını veren Vlahovic 29 maç, 16 gol, 7 asist. Fakat Vinicius'un golü daha fazla olduğu için ilk sırada kendine yer bulmuş. Üçüncü ve dördüncü sırada yine bizim forvetlerimiz Hertha Berlin adına 3. sırada Mbappe 30 maç, 19 gol, 3 asist, 22 gol katkısı. 4. sırada Antony Hertha Berlin'e yine bizde 21 maç, 12 gol, 7 asist ve 19 gole katkı ile. Ben zaten önceki videoda bahsettiğim gibi 4-3 taktiğiyle oynuyorum. O yüzden o taktiğin faydalarını da burada görebiliyorsunuz. Yani ilk 4'teki 3 oyuncunun benim olması şans değildir diye düşünüyorum. 5. sırada Immobile 23 maç, 14 gol, 4 asist, toplam 18 gole katkı. Bu arkadaşları satın alabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Aynı şekilde Tielemans, yani ligin asist lideri olması lazım. Bir bakalım. Evet. 2 gol, 2 asist fark ile asist lideri. Tielemans'ı da aynı şekilde kullanabilirsiniz. 24 maç, 6 gol, 10 asist ve toplam 16 gole katkı ile.
7. sırada 23 maç 10 gol 5 asist Raphinha var arkadaşlar. Hasan ORM menajerin adı altında 15 gol etki etmiş. 8. sırada Haaland tam olarak beklenen performansı verememiş diye görüyorum. 30 maç 10 gol 5 asist ve 7.8 ortalama ile 15 gole katkı. Eğer Haaland daha istatistiklerde daha öne çıkabilseydi Mainz'in da daha üst sıralarda bitirebileceğini düşünüyordum açıkçası. 9. sırada Osimhen var. Semih abi yönetiminde Werder Bremen altında 22 maç 11 gol 3 asist ve 14 gole katkı. Bu arkadaşları da Savaş Ligi ve Ekip Ligi'nde alıp kullanabilirsiniz. 10. sırada Danjuma var. Augsburg 20 maç 8 gol 5 asist 13'lük bir gole katkı. Bakalım. Ortalaması gayet güzel aslında 8.2. Bu takımın orta sahasıyla da ilgili olabilir, taktikle alakalı olabilir. Yoksa daha skora katkı verebilecek bir arkadaş. Ki zaten Augsburg Lig'de de güzel bitirdi diye düşünüyorum. Evet, bizim önümüzde 2 puanla ikinci sırada bitirmişler. Hemen devam edelim. 11. sırada Sterling var. Frankfurt takımında 22 maç 12 gol 1 asist. Yani iyi bir istatistik aslında. Bakalım. 7.5 ile oynamış. Gayet kullanılabilir. Yani alabilirsiniz arkadaşlar. 12. sırada Correa yine aynı şekilde 10 gol 3 asist. Bellingham var 13. sırada 8 gol 5 asist. Dembele var. Dembele 13 maç oynamasına rağmen 7 gol 5 asist ve 12 gole katkı. Gayet güzel bir istatistik aslında. Hangi takımdaymış? Schalke takımında gayet güzel bir transfer olmuş. Buradan da Hüseyin Karaman'ı kutluyoruz açıkçası. 15. sırada Diaby var. 8 gol 4 asist. Barella yine 16. sırada 10 gol 2 asist. Normalde Barella'nın daha fazla asist yaptığını gördüm. Kendim kullandığım zaman da buna şahit oldum. Beni şu an bir şaşırttı açıkçası Barella'nın sadece 2 asist yapması. 17. sırada Firmino var. 9 gol 2 asist. Neymar 18. sırada 11 gol asisti yok. Busquets 19. sırada 5 gol 6 asist. Ve 20. sırada beni şaşırtan diğer bir oyuncu. 25 maç 9 gol ve 2 asist. Normalde Rashford yani aldığım tüm liglerde ilk 3'e girmiştir diye düşünüyorum. Çünkü 25 maçta 9 gol az olmuş. Bu da Muharrem abi için açıkçası bir şanssızlık olmuş. Hemen buradan en golcülere baktığımız zaman da Vinicius Junior, Mbappe, Vlahovic diye gidiyor. Asistlerde ise Tielemans, Kessie, Verratti, Antony diye gidiyor. Yani hem en golcülerde 3 tane hem asistlerde 3 tane direkt karşımıza çıkması güzel benim için. En güçlülerde zaten defans olarak yine bizden Konate 8.3'lük bir rating gayet güzel. Ki stoper olan bir arkadaşın yani 21 maçta 4 gol 3 asist yapması ki Barella'dan daha fazla asist yapmış diye görüyorum şu an. Şaşırtıcı ama mutlu edici. Onun dışında Danjuma 8.2, Vinicius Junior zaten ligin gol kralı 8.1 overall oynamış. Kendisini tebrik ediyoruz. 4 Vlahovic, 5 Tielemans.
Evet, seriler. Seriler maçlık olarak değiştiği için çok fazla önemi yok bizim için. Ama gördüğünüz gibi zaten ligin şampiyonluğunu alan arkadaş, yani Borussia Dortmund zaten yine burada zirvede. Gollere bakalım. Ligde en çok gol atan takım biziz. 70 gol. Onun dışında lig şampiyonu arkamızdan geliyor. Dortmund Ramazan abi 61 golüyle. Onun dışında Stuttgart 56 gol. Gayet güzel bir gol atmış aslında. Stuttgart ligde başlara değil sanırım. Evet, yani 11. sırada yer alan bir takım için gayet iyi bir gol atmış. Kendisini tebrik ediyoruz. Bir bakalım forvetinde kim varmış Stuttgart'ın. Evet, Cristiano Ronaldo varmış. 18 maç 2 gol 2 asist. Yani cidden Cristiano Ronaldo emekli olmayı hak ediyor diye yorumlayabiliriz. Grealish aynı şekilde. Yani 136 overall, 123 overall, bunlar yani dehşet verici olaylar. Yani nasıl oluyor ben anlamıyorum arkadaşlar. Ya taktikte bir sıkıntı var ya da cidden artık oyuncu bakımı diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Korea 10 gol atmış. Neymar zaten demin de görmüştük. 11 gol, asist katkısı yok. Türk yıldızı ise Cengiz 2 maçı çıkmış. Ne asist ne gol katkısı yapmış. Hemen buradan gelelim. Serilerde değil, golleydik. 4. sırada Leverkusen 52 gol. 5. sırada Augsburg 50 gol. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Telefonum çaldığı için video otomatik olarak durdu. Kusura bakmayın lütfen. Bugün size oyuncular hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Hangi oyuncuyu almanız gerektiğini istatistiklerde zaten anlattım size. İnşallah faydalı olmuştur tekrardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.